Gençler, ben özel yerdeyim. İyi seyirler.
Her şey.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nerede yerde olduğumu bilemiyorum. Ay. Nerede olduğumu bilemiyorum. Aa!
Ya sana ne? Ya a, iyi bakalım. Birbirinize kötü şeyler söylemeyin. Ne diyecek? O da diyor çoluğumla çocuğumla diyor. Zor kazanıyor diyor o da. Ne
Neyse ben videoya geri döneyim. beş dakika sonra yine arkadaşlar buraya geldim. Bir işim vardı, onu hallettim. Her yeri bulur. Haritayı ay bulamadığı için hiçbir yerde yoktu. Bulamadığı için güvenini tutamadı.
Ben attıracağım. Boş ver, her gün yumurta.
Sadece bulacağı şey o kadardı.
Attıracaksın dikivereceksin ondan sonra.
Son.
Tertemiz tekrar.